Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili üçüncü sınıflarım. Bugün sayfa yüz altmış beş, yüz altmış altı, yüz altmış dokuz yaparak devam edeceğiz. Evet, yandaki saat kaçı gösteriyor? Basit şekilde başlıyoruz sevgilerim. Saatimiz bakın, akrebimiz dörtte, yelkovanımız tam on ikide olduğu için saat tam dörttür sevgilerim. Saat dörttür veya saat dört diye yazabilirsiniz. Yelkovanı on ikiden bire gelene kadar, on ikiden sevgilerim bire gelene kadar ilerletelim. Yelkovanın kaç birim ilerlediğini ve geçen süreyi söyleyelim. Evet, bakın her birinde bir, iki, üç, dört, beş. Her birinin arası zaten nedir? beş birim. O da nedir sevgili öğrencilerim? beş dakikadır. O zaman şöyle yapalım. beş birim ilerler, beş dakika geçen süre şeklinde ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Yelkovanı on ikiden üçe kadar. on iki burası sevgili öğrencilerim. Evet, üçe kadar ilerletelim. Her birinin arası neydi sevgili öğrencilerim? beş birimdi. Bu ikisinin arası da beş birim. Bu ikisinin arası da beş birim. Bu şekilde yaptığımızda sevgili öğrencilerim bakın ne oldu? Evet. Yelkovanın ilk hareketinden itibaren kaç dakika geçti? beş artı beş artı beş eşittir on beş dakika geçer diye söyleyebilirsiniz. Saati de eğer yazmak isterseniz sevgili öğrencilerim şöyle yapabilirsiniz. Saat, ister şöyle yazın. Saat dördü beş geçiyor. Bunu yazmak isterseniz de saat dördü on beş geçiyor. Veya nasıl yazabiliriz? Saat dördü on beşe ne diye söylüyorduk? Çeyrek diye değil mi? Hatırladık değil mi? Çeyrek geçiyor şeklinde ne yapıyoruz? Yazıyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, yelkovan altıya geldiğinde saat kaçı gösterir? Bakın saat altıya geldiğinde akrebimiz neyi? dördü yarım saat geçmiş değil mi? Burada tam saatti. Buradan buraya kadar yarım saat. Yani saat şöyle yazacağız. Evet, dördü bakın beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Burası da otuz sevgili. dördü otuz geçiyor. Evet, otuz geçmeye diğer ismini nasıl söylüyorduk? Buçuk değil mi sevgili öğrencilerim? O zaman şöyle de yazabiliriz. Saat dört buçuk şeklinde de ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet. Yelkovan tekrar on ikinin üzerine geldiğinde, bakın dörtten başladı, bir tur döndü geldiğinde bakın akrebimiz de ne yaptı? Saat beşe geldi değil mi sevgili öğrencilerim? O zaman şöyle yazacağız. Saat beş diye yazabiliriz. Veyahut da e, gerçi e, öğleden sonraları yazmıyoruz. E, şimdi başlayacağımız etkinlikte öğleden sonraları göreceğiz. beş sevgili öğrencilerim, on ikiden başladığımızda on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi şeklinde şunu söyleyecektim. Hani saat on yedi diye de söyleyebiliriz diyecektim. Bunu şu an kullanmayalım. Bir sonraki etkinlik sayfalarında zaten kullanacağız. Sadece saat beş diye yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, devam edelim.
Burada etkinliğimiz yok. Evet, şurada konu değerlendirme sorularımız var. Sayfa yüz altmış dokuzda. Evet, saatlerin kaçı gösterdiğini yazınız diye söylemiş. Şimdi burada önce akrebe bakıyoruz. Akrebimiz kaç sevgilerim? Saat iki. Dakikaların arası yelkovana baktığımızda da beş, şurası da on geçiyor sevgilerim. O zaman saat ikiyi on geçiyor şeklinde ne yapıyoruz? Yazıyoruz sevgiler. Buraya geldiğimizde yine bakın önce akrebe bakıyoruz. Saat üçü geçiyor değil mi? O zaman bakın saat üçü önce bunu yazıyoruz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. üçü yirmi beş geçiyor diye ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Buraya geldiğimizde sevgilerim bakın hemen akrebe bakıyoruz. Saat beş. beşi bakın şuradan beş şuraya kadar. on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli sevgili öğrencilerim burası. beşi elli geçiyor şeklinde yazıyorsunuz. Veya sevgili öğrencilerim artık saat özellikle buçuktan bu tarafa geldiğinde bir sonraki saat olan bakın altıya göre bakarsınız. Şurası beş var. Buradan geriye doğru on var. Bakın ne oldu? on vara geldi değil mi? Yani saat ilerlemiş on ikiye gelmiş olsa saat kaça gelmiş olacak sevgili öğrencilerim? Gerçi bu dörde gelmiş. Şöyle düzeltelim pardon. Şu dörtteymiş. Tam beşe gelmemiş. Şöyle yapalım. dördü elli geçiyor. Saat tam gelseydi bakın burada saat beşe gelecekti sevgili öğrencilerim. Yani beşe beş dakika buradan, beş dakika da buradan on dakika var sevgili öğrencilerim. O zaman şöyle yazacağız. beşe on var diye de ne yapabiliriz? Yazarız sevgili öğrencilerim. Tekrar ediyorum. beşe altı gibi söyledim. Bak dördü geçmiş, saat akrep beşe geliyor. dördü ne yaptı? Bakın beşer beşer saydık. elli geçiyor. Veya bir sonraki saat tam beş olacağı için beşe beş dakika buradan, beş dakika da buradan on dakika var diye de yazabilirsiniz. Burada bakın saat sekizi geçmiş akrebimiz. Şöyle yazabiliriz. sekizi, evet şurası otuz geçiyordu. otuz beş bakın kırk geçiyor. sekizi kırk geçiyor diye yazabilirsiniz. Veyahut da saat tam on ikiye geldiğinde ne olacak? Akrebimiz dokuza gelecek değil mi? O zaman dokuz olmasına daha var. Ne kadar var? Şuradan itibaren beş, on, on beş, beş de burada yirmi var. dokuza yirmi var şeklinde de ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Saatleri eşleştirin demiş. Şimdi öğleden sonraki saatleriyle bakın yazımlar görüyoruz. Bunun için de ne yapıyorduk? on ikiden sonra sevgili öğrencim her saat için on iki ekliyorduk. Şimdi şuradan bakalım öncelikle. Saat kaç normalde bu şu saat sevgili öğrencilerim? dört otuz değil mi? Bu dörde on iki ekliyoruz. dört artı on iki kaç yapar? on altı yapar. O zaman saatimiz on altı otuz olur sevgili öğrencim. Yani akrebin gösterdiği saate on ikiden sonra on iki ekliyoruz. bir ise mesela on iki ekliyoruz. on üç, on dört, on beş, on altı şeklinde sevgili öğrencim. Saatimiz on altıyı otuz geçiyor sevgili öğrencilerim. Şöyle ne yapabiliriz? Bununla eşleyebiliriz.
Burası da bakın saat üç değil mi? üçe ne yapıyoruz? on iki ekliyoruz. Bir tam saat öğleden sonra olduğu için ne yapar? on beş yapar. Kaç geçiyor sevgili öğrencilerim? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Yani on beşi yirmi beş geçiyor demek sevgili öğrencilerim bu saatimiz. Bunu da o zaman e, veyahut da bakın bunu e, şeyli yapmamış. E, on ikiden sonra şeklinde yapmamış. Bunu gündüz şeklinde göstermiş. Bu direkt saat üçü yirmi beş geçiyor şeklinde göstermiş. E, öğleden sonra olsaydı şu an saat bakın gece e, sabah olmak üzere, yani üç şurada geceleyin on ikiden sonrakini gösteriyor. üç yirmi beş. E, diğer türlü gündüz ikindiye doğru olmuş olsaydı on beş yirmi beş olarak yazacaktı sevgili öğrencilerim. Buraya geldiğimizde bakın saat bir. bire ne yapıyoruz? Yani bir, beş, on, on beş, yirmi geçiyor. biri yirmi geçiyor. Var mı diye bakıyoruz. Burada da varmış. Yani bunu yine ne yapıyor? E, gece on ikiden sonrakini göstermiş. Evet, gündüz öğleden sonra olsaydı on iki ekleyecektik. Burada da eklemiyoruz. Burada bakın dokuzu kaç geçiyor sevgili öğrencilerim? Şurası beş, on, on beş, yirmi. Yani normalde saatimiz dokuz yirmi. Bakıyorum dokuz yirmi var mı? Yok. O zaman dokuza on iki ekliyorum. Ne yapar? yirmi bir yapar değil mi? O zaman saatimiz yirmi bir yirmi şeklinde. O da bakın şurada şöyle eşliyorsunuz. Burada da saat normalde kaç? yediye bakın beş, on, on beş geçiyor. Yani yedi, on beş normalde. Şıklarda yoksa ne yapıyoruz? Hemen yediye on iki ekliyoruz. Öğleden sonra demek ki ne oldu? on dokuz. O zaman on dokuz on beştir saatimiz sevgili öğrencim. O da şurada şöyle eşlersiniz. Buraya gelince de bakın saat yediye beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Yani saatimiz yedi yirmi beş. Bakıyorum burada var sevgili öğrencilerim. İşaretliyorum. yirmi bir on ne yaptı? Boşta kalmış oldu sevgili öğrencilerim. Kaçı gösterdiğini yazın. Öğleden sonra. Bakın öğleden sonra olunca ne yapıyoruz? Artı on iki ekleyeceğiz. Unutmayalım. Saatimiz sevgili öğrencilerim. Şu an kaç? üçe gelmek üzere. Yani ikiyi kaç geçiyor? Bakın şuradan itibaren şuraya kadar otuzdu. otuz beş, kırk, kırk beş, elli geçiyor sevgili öğrencilerim. Bu şekilde geçerse. Yani şöyle yazabiliriz. ikiyi elli geçiyor. Bu gece on ikiden sonraki kısmı sevgili öğrencilerim. Veyahut da bunu on iki eklediğim zaman bakın öğleden sonra dediği için ikiye on iki ekliyoruz. on dört elli diye yazıyoruz. O zaman saatimiz öğleden sonra dediği için bakın nokta koyuyoruz. iki nokta değil, alışkanlık haline gelmiş. Evet, on dört elli diye yazıyorsunuz sevgili öğrencilerim. Veya üçe on var diye de ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Bakın beş, on, üçe on var diye veya on beşe on var gibi olmaz. Ee, öğleden sonra yazarken sadece bu şekilde yazalım sevgili öğrencilerim. Öğleden önce direkt yazıyoruz zaten. Bakın saat kaç? dördü geçiyor. dördü. Evet, ne var? beş, on ikiden bakın on, on beş. dördü on beş geçiyor şeklinde yazıyorsunuz. on beşin yerine çeyrek yazabilirsiniz. dördü çeyrek geçiyor diye ne yaparsınız? Yazarsınız sevgili öğrencilerim.
Evet, bunlar da tamam. Evet, sayfa ilerlersek yüz yetmiş bir, evet şurada var sevgili öğrencim. Sayfamız kaçmış? yüz yetmiş ikideyiz şimdi. Onu değerlendirme. Bunlar zaten kolay bildiğiniz şeyler. Bir yıl kaç gündü? üç yüz altmış beş gündü. Bir yılda kaç hafta vardı? elli iki hafta vardı. Bir dakika kaç saniyeydi? altmış saniye idi sevgili öğrencilerim. Yılmaz ailesi her gece, her sene beş hafta yazlıklarına gidiyor. Bu aile yılın kaç haftası yazlıkta geçirmemektedir? Yani bulup toplamdan beş haftasını çıkartacağız. Bir yıl kaçtı sevgili öğrencilerim? Kaç haftaydı? elli iki haftaydı değil mi? beş haftası yazlıktaymış. O zaman elli ikiden beşi de çıkardığımızda sevgili öğrencilerim kaç kalır? kırk yedi hafta yazlıkta değiller sevgili öğrencilerim. Bu şekilde ne yapabilirsiniz? Kısaca yazabilirsiniz. Evet. Bir ressam bir yılda iki yüz on sekiz gün resim kursu verir. Ressamın bir yılda kurs vermediği gün yine tüm günü bulup iki yüz on sekizi çıkaracağız değil mi? Önce şöyle yapalım. Bir yıl üç yüz altmış beş gün. Bu şekilde değil mi? Bunun içerisinden iki yüz on sekizi çıkartacağız. üç yüz altmış beşten iki yüz on sekizi çıkartacağız. beşten sekiz çıkmadı. on beşten sekiz çıktı. yedi kaldı. Burada beş kaldı. beşten bir çıktı. dört kaldı. üçten iki çıktı. bir kaldı. Yani yüz kırk yedi gün sevgili öğrencilerim kurs vermez diye yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet. Bir sincap bir cevizi kırk sekiz saniyede yiyor. Sincap cevizi bir dakikadan kaç saniye? bir dakika kaçtı? altmış saniye. Bundan kırk sekiz saniye daha az diye söylüyor. Yani şunu yapacağız. altmıştan kırk sekizi çıkartacağız. Sıfırdan çıkmaz. ondan sekiz çıktı. iki kaldı. Buraya komşu evinde beş kaldı. beşten dört çıktı. bir kaldı. Yani on iki saniye bir dakikadan daha az. on iki saniye daha az sürede ne yer diye ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Devam. Bir işçi çalıştığı iş yerinde her yıl dört hafta izin kullanıyor. Bu işçi yılın kaç haftasını izin kullanmadan? O zaman önce şöyle yapalım. Bir yıl kaç hafta sevgili öğrencilerim? elli iki hafta. Bunu yazalım. Bu elli iki haftanın dört haftası izin kullanıyormuş. elli ikiden dördü çıkartırsanız on ikiden dört çıktı sekiz. Komşu evet dört kaldı. kırk sekiz. kırk sekiz hafta evet izin kullanmadan geçer diye yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, yüz yetmiş ikide bırakalım. Olayların oluş süreleri, bu zaman hesaplama kısmı, hemen bunu bir sonraki derste hemen arkasından hızlıca çekeceğim sevgili öğrencilerim. İstediğiniz sayfalar varsa lütfen bize yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.